Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki karakterlerin ismini Google çeviriye soracağız arkadaşlar. İlk başta Kit'le başlayalım ya. Kit.
Kiti.
Kitty. Kitty ne ama? Neyse tekrardan yapıyoruz. Bu sefer de Mipli olsun. Mipli böyleydi.
Uysal.
What the f- Evet, Uysal dedi Edgar. Edgar'mış normal. Evet, Edgar Türk işte arkadaşlar. Dynamike. Dinamik. Dinamik ne oğlum? Mortis. Mortis. Ölüm. Şimdi bu Mortis'le Frank kardeş. Açık sözlü mü? Frank. Ne alaka oğlum? Spike. Başak. Başak Burcu demek. Shelly. Kabuklu mu? Oğlum bu nasıl bir isim? Colt. Tay. Ne alaka Tay? Nita. Tabi buradaki hepsini yapmayacağız ama Nita da Türk galiba. Barley. Arpa. Aman ben hiç bilmiyordum anasını. Hmm, Crow var.
Karga.
Evet, bu güzel bir şey. Alkışlıyoruz. Bu güzel bir şeydi. Şaka maka güzeldi. Crow. <laughs> Dog. Bu da köpek galiba. Dog. Evet. Ha, dog köpekti sadece. Başka var Bibi mesela. Bibi. Bibi. O da Bibi. Ne alaka oğlum? Fang. Diş.
Diş.
Diş. Ne alaka ben de bilmiyorum anasını. Sesimi birazcık açalım da siz duyun. Sonra Gale var. Gale.
Fırtına.
Evet, onun fırtına şeyi vardı. Boşuna değilmiş. Başka ne var mesela? Oli var. Oli böyle yazılıyor. Normal bu da. Shade var.
Gölge.
Gölge. Mo var. Ben. Sen. You. Peki başka ne var? Ben niye bilmiyorum ya. Mortis dedik. Piper. Piper. Kavalcı. Melodie. Melodi. İyi, bravo ya. Bu da güzel bir şeydi.
Bu da güzel bir şeydi. Alkış hemen. Güzel bir şey olunca alkışlayacağız maalesef arkadaşlar. Başka. Bak düşünüyorum. Hank. Evet, Hank. Çile.
Çile.
What? Çile diye isim mi olur? Başka ne var ya? Bu arada bunun ikincisi de gelecek. Yorumlara yazabilirsiniz daha ne yapar. Aa, Leon. Leon. Bu da normal Leon. Abi ne var başka ya? Vallahi ben bir şey bilmiyorum anasını. Ne var? Düşünüyorum. Stu. Aklıma bunlar geliyor. Bu da normal. Max. Maxim. Zaten normaldi anasını. Ondan bundan da bir alkış. Normaldi zaten. <coughs> Hastayım da biraz. Ondan. <coughs> Bul. Boğa. Boğa burcuymuş. Başka ne var? Düşünüyorum, düşünüyorum. Gus. Gus da bir hayalet, hayalet mi olur? Gus. Şurayı büyük yapsın. Evet, normal. Başka. Başka. Düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Neler var? Neler var? Bu arada G S Elite'de abone olmayı unutmayın. ona abone olalım. yedi aboneyiz. Nereye yedi abone olduk lan biz? ona abone olalım. Ama ben hala isim düşünüyorum ya. Nasıl bulamadım ki? Ha, Miko Miko. Mico. Bu da Bu arada çok şey.
Miko.
Bu da alkış. Normal İngilizce anasını. Bravo. Max. Max dedik. Başka benden düşünüyorum. Rosa. Evet. Rosa bence çiçek. Gül. Olsun. Boğazım acıyor. <coughs> Hmm, başka. Başka düşünüyorum. Zero Edit kapandı arkadaşlar. Ben de bu kanala dava, devam edeyim dedim. Ne yapalım? Zero'muz kapandı arkadaşlar. Ben hala düşünüyorum. Bulamadım ya. Heh, Amber. Kehribar. Çok iyiyiz.
Hiçbir de şeylerden demedik ya. Gizemliden. Janet. Janet gizemli mi bilmiyorum ama normal bu da Janet. Bu ne anasını? Drago, Drago. Drago. Bu ne aman, Drago olmaz. Ejderha takım yıldızıymış aslında. Şurada vardı. Dur yazalım bir Drago'yu. Bakın şurada Dragon. E ben yine Draco yazmıştım anasını. Daha demin burada Draco çıkmadı mı arkadaşlar? Ben bu videoyu izlerim bu arada. Kaçıncı dakika bu? altıya otuz yedi. <coughs> Başka ne var? Lu. Lu böyle yazılıyor. Bu da normal değil. Ama biz Rico'yu unuttuk. Rico. Rico bak bu da güzel. Alkış. Bu arada bu kanalda başka ne oyunlar görmek istersiniz? Yani futbol videosu de olur. Ama ben böyle böyle videolar atacağım gibi gözüküyor. Neyse tekrardan devam edelim. Hadi bakalım ne düşünelim başka. sekiz bit ha. sekiz bit. sekiz bit. Evet normal sekiz bit zaten. Ne olacaktı? Albay Ruffs. O nasıl yazılıyor? Albay Albay Ruffs. Albay Ruffs. Evet, Always Ruffs'mış. Always. Evet, Always Ruffs. Albay Ruffs. Lan amına. Her zaman Ruffs. Bence iki tane olur. Always her zaman demekmiş. Onu bulabildim ya. Vallahi benim kafam gitti. Search, he, search evet. Sörge. Sörge. Kabarmak. Ne alaka oğlum? Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.